Kayra'ya da çok üzülüyorum. Yani küçücük yaşında bir sürü problemle uğraşıyor. Bir de kim bilir içinde ne yaşıyor bak onu bilmiyoruz.
Hiç iyi şeyler yaşamıyordur. Korku, öfke, utanç. Hepsi bir arada. Ama tabii yani insan bu durumların hepsine alışıyor. Yine de arızalar kalıyor.
Yani bu konuda da bir fikrim var ya, helal olsun.
E benimkiler ayrıldığında Kayra kadar falandı. Daha doğrusu babam annemi terk ettiğinde.
Hiç söylemedin Serkan. Aşk olsun, çok üzüldüm.
Üzüldün mü? Güzel.
Hmm, yani sana da karşı tarafı gıcık etme arızası kalmış kesin.
Sen şu Kayra'ya söylediğin şeyde ciddi miydin?
Aynı şeyde.
Hani arkadaşız tabii falan dedin ya.
Ya öyle konuşmadık mı? Öyle konuştuk.
Öyle konuştuk da ben sonradan çok emin olamadım aslında. Yani sen Nejat'larda öyle konuşunca hoşuma gitti tabii ki. De.
<laughs> Anlamadım. Ne zannediyordun acaba? Odaları kapanıp ağladığımı falan mı?
<laughs> Yani o kadar olmasa da.
O kadar <laughs> olmasa adamın. Ay, saçma sapan tripler.
<laughs>
<laughs> Saçmalama ya.
Tabii tabii ya, neyse. <laughs> Neyse yine böyle arkadaş gibi olabilmemize sevindim. Yoksa yani bu tür konuşmalar böyle kabus gibi olabiliyor biliyorsun. Böyle tuhaf sessizlikler, laf sokmalar falan.
Hiç öyle bir insan olmadım ki ben.
Evet ama şeyi merak ediyorum. Tam olarak eskisi gibi ne zaman olacağız? Yani mesela çok mutsuzum ya da çok mutluyum. Böyle sevinçten havalara zıplıyorum. Seni arayabilecek miyim?
Ya her zaman arayabilirsin beni.
Hı. Evet.
Tabii.
Ya da yani ne bileyim ofiste sen benim için böyle çok önemli bir şey başarmışsın.
Hı hı.
Böyle seni kucaklayıp dönebilecek miyim?
Kucaklamak belki ama dönmek niye? Çok saçma. <laughs> Bir de yani kucaklamanın süresi biraz kısa olmalı.
<laughs>
Çünkü bizim ofisi biliyorsun. Cadı kazanağı, dedikodu falan.
Evet, detayları zaten daha sonra konuşuruz. Peki son bir şey daha. Diyelim ki bir hanımefendiye bir çiçek göndereceğim.
<laughs> Şaka yaptım şaka. Sen de hemen oltaya geldin ha. Ya yine de böyle şakalar yapabiliriz herhalde artık değil mi?
Artık yaptın zaten. Yapabiliriz ne demek? Yaptın yani. Yap tam gerçeğini de yap yani. Fark etmez ki yani. Öyle bir...
Geldik.
Gel. Bu arada yani biz bu durumdayken o tuhaf, kırmızı, parlak, garip arabanın <laughs> buraya kadar gelmesini istemedim. Yani mahalle görür, laf olur falan. Hani anladın mı? Hoş olmazdı yani.
Hı, anladım.
Yani kusura bakma ondan hani yürüyelim dedim.
Anladım.
Kusura bakmadın galiba.
Hayır hayır.
Yani ama biraz bozuldun gibi görünüyor.
Kusura... Hayır kesin.
Yani yani
Hayır. Arabama laf ettirmem. Ama hayır bozan. Bo
yani çok <laughs> yani o zaman.
En azından hiçbir kadın kapısı açılamayacak kadar güzel değildir değildi. Neydi? Kadın çirkinse kapıyı açma mıydı? Neydi o?
Ay ne kadar seksist bir cümle ve sen yanlış söylediğin için daha da iğrenç bir hal aldı. Aa iki de tokat at istersen. Para çarpacak mı yüzüme?
Bu haline bayılıyorum. Neyse o zaman bir kucaklaşma. Tamam, arkadaş olmamıza çok sevindim.
Ben de çok sevindim gerçekten. İyi ki böyle olduk bu arada gerçekten.
Değil mi?
Aynen. Görüşürüz hadi.
Ben, ben gidiyorum.
Aynen o güzel arabana. <laughs> Çok güzel araba gerçekten. <laughs>
<laughs>